Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayız. Sefa, Yener, Kadir ve ben dördümüz birlikte Zula'dayız arkadaşlar. Safranbolu rekabet oynayacağız. Tabii en sevdiğimiz bölüm Safranbolu tabii ki de. Safranbolu'dan başka bir şey oynayınca bizi düdüklüyorlar arkadaşlar. Niye Safranbolu açtın lan Yener harbiden de? Düğün müğün açsaydın.
Kamil abi tıraş yapma, oyununa bak abi, tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Oo.
Güzel bir video olacak eminim.
Yener inşallah bu giderin maç sonunda killere de yansır. Yansımazsa <laughs> ben sana
Arkadaşlar kazanacağız çünkü Sefa abi geri döndü. Sefa abi uzun bir yolculuktaydı.
Ya. Ne yolculuğuymuş lan bu?
Sefa abi New York'a gitti tatil amaçlı. Sonunda geri döndü. Gözümüz yollardaydı.
ya bir miting vardı, oraya gitti arkadaşlar.
Ha, tamam.
<laughs>
Amerikalılar LGBT'yi tanımıyoruz deyince <laughs> Sefa da ayaklandı buradan, sinir krizi geçirdi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Sefa abi Kavacık LGBT şube müdürü.
<laughs>
<laughs> Sonra Kavacıklar şey diss atmasın bize abi şey.
Lan var ya. Yener, Yener nasıl LGBT deyince yüzün gülmeye başlıyor var ya, sen var ya.
<laughs> Abi sen adın geçince gülüyorum abi, ben işim olmaz.
Az orospu değilsin, az orospu değilsin var ya.
Ya evet, burada başlamamız iyi oldu bence.
Yalnız Kadir LGBT'lere laf edince bir sinirleniyor sanki, geriliyor gibime geldi.
Bombayı kur ve
Evet.
Aha 35'liler.
Oo. Evet, İzmir vs 60 61 demeyelim, karışıyor.
Oo, İzmir.
34 diyelim hadi.
Hadi o zaman sakin, sakin beyler.
35 İzmir.
A mı B mi?
O uzun uzun uzuna gitme abi, sinip tutay adam.
A mı B mi? Allah aşkına.
B'ye basın abi, nereye gideceksiniz? Adam B'ye git.
Kadir öyle dedi ya, direkt şeye gitti. Uzuna.
Kadir abi sen niye oraya bekliyorsun ki? Sağında ha, orada.
Kadir nerede?
Görmedin mi yanında traktörün?
Ya gördüm Yener, gördüm.
Ha tamam.
İki kişi.
Bunlar bizi düdükleyecek.
Kamil abi B'ye geç. İkisi de A'da.
Sefa geliyorum, dayan kızım. Nereden atıyorlar lan sana? Ben kırık bakıyorum.
Öldü. Kur kur kursana.
Oo. Beyler kim kuruyor?
Onlar.
Seni bekliyor herkes. Adam
Oğlum nerede? Ulan be Kamil, öldüm be.
Üç kişi. Bir kişi kaldı kafadan.
Kardeş adam kapının oraya saklanmış, giriyorsun ve adamı görmüyorsun. Ayıp denemiş.
He, yanından geçtin abi. Ben de diyorum arkasında bir şey var.
Vay şerefsiz.
Zula kazandı.
Tünele de baktım geldim ha.
Çok sessiz lan. Çok sessiz geldi ha.
Ses verme.
B'ye gidelim B.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gidelim abi. Bırakın salın orayı burayı. Var mı B?
Kapı. Öldü abi. B boş abi, gitme.
Mid'den girmek isteyenler için. Mid'i de sisledim. Dal dal dal. B dal Sefa. Mid var. Mid var Sefa, sağım var.
Kısa geldi Kamil abi, canı yok.
Aldım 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 aldım. Gel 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 gel. Al
Kur abi.
Bomba kuruldu.
al. Beyler burası sizde hadi. Tünel sizde.
Beni tarıyorlar.
Bir kapı at sana.
Tünel var, tünel var. Sefa orada.
Sefa abi bence bir şey. Önünde.
Oy kapı geliyor. Kapı geliyor.
Oha ya.
Amını siktimin ne biçim atıyor.
Tünel tünel. Tünel tünel
Öbürü tünelde abi.
İki kişi, bir kişi kaldı.
tünel. Sinip dikkat edin. Kamil bu taraf.
Üç kişi.
Amına kodumun çocuğu ne biçim
Gladio kazandı.
Helal.
atıyor.
Kamil Memiş affetmiyor.
Gördün mü?
6'ya 1 skorla ilerliyor şu anda.
Bombayı kur ve
Arkadaşlar az önceki vurma stilim uçan mermi stiliydi.
Durum 1-1.
Yalnız adam acayip şey atıyor ha.
3-3 B3.
A dönün abi.
B3 ne amına.
Kado affetmiyor.
Bir kişi kaldı.
Bu ne abi? Kado Kado Kado.
Kadir ne ettin lan?
Kado'yu az kaldı öpüyordular. B'deymiş adam.
Çivici Kadir.
Kur Kado. Dur bekle. Efendim.
Bomba kuruldu.
Tamam.
Gladio kazandı.
La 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 la.
Yener çabuk Yener, bırak telefonu ha şimdi.
Bombayı kur ve patlat.
Telefon zamanı değildir Yener. Eydi Yener.
Kapıda adam. Ha.
Uzun boş gibi Kadir.
Tamam, tamam.
Ya. Sizin vuracağın adamın Yener be. Bir mit var snip.
Bomba yemedi. Oy! Mid'de sniper var.
Kısa dal, kısa dal. Kısa dalsın bizden biri abi. Kur Kadir var.
Abi kulaklığı takmadım ya, pardon.
Bizim adam kısa da kur.
ASD mid'de sniper var, haberin olsun.
Kur abi, kur abi, kur abi.
Kısaya çıkıyor.
Kısa geliyor.
Bir kişi kısa geliyor.
Biri de uzun. Bir uzun bir kısa var.
Bomba kuruldu.
Uzun geldi. Dikkat et.
Kadir kısa bak sen. Biri mitte.
Abi ses veriyorsun çok ama ya.
Geliyor kısa.
Efendim abi.
Kısa kısa sol. Uzun gitti.
Kapıdayım dedi abi. Tamam abi. Tamam. 62 36.
Saklan sak. Helal. Bir kısa da.
62 36 abi.
Helal Sado.
Kısa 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 kısa.
Amına kodumun kısasına bak.
Kadir saklan. Sizin içine git bari. Geldi mit geliyor. Mit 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 mit.
Alamaz, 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 alamaz.
Alamadı.
Oy.
Aldı başını.
Oy.
Haha. Kato abi, Kato abi.
Gladio kazandı.
Elin kazanan mimarı Kadir diyemedim onunla.
Hızlı kaçan ördek stiliyle aldı arkadaşlar eli.
Bombayı kur ve patlat.
Konuşamadı.
Konuşamadım ha. Kadir abi beni bana bağladın ya.
Uzun bomba yedi sniper.
Abi B'ye gitseniz abi.
Mid elektrik direği, mid elektrik direği sniper. Canımsın. Canımsın.
Kısayı az daha aldım lan.
Mid sniper beyler, dikkat edin mid.
Oo yedi benden bir tane. Sefa orada.
Evet.
B, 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 bana B'den at. Mid temiz. Sefa mid temiz, B'de adam. Mid'dekini aldım solda. Ama dikkat et.
Abi iki dolar bir ses ver ha. Sen ki arkadan gelirsin ha. A'ya girdim Kamil abi.
Kırık kırık B kırık.
Aldım
Oyun B.
B boş, B boş, B boş.
A da B gir.
B'ye girdim.
B'ye gir. Kamil abi sağında.
Kamil sağında.
Sağında abi.
Tamam dur. Sefa kur bombayı sen.
Bomba kuruldu.
Kamil ilk baktığı yer burasıdır ha.
Gösterme sakın, mid falan gösterme.
Ben aynı yerimdeyim.
Tamam orada pus.
Kamil ilk buraya bakacak.
Sıkıntı yok.
İki kişi.
Helal.
Gladio kazandı.
Baksana fayda. Kamil Memiş affetmez arkadaşlar.
Ama lavuklar oynuyor ha.
Aynen.
Salak değil adamlar yani.
Bombayı kur ve patlat.
Aa, salak değil ama bizde
Yo, bu ikinci yarı sıkıntılı geçer, ben size söyleyeyim.
o.
Aynen. Hop Mefta. Mid cöberdi. Mid var gene ha. Nerede Kadir?
B'nin içinde iki kişi var.
Oo, aa bomba Kamil karşında.
Çok yedi benden çok. A'dakinin birinci canı az. Alt tünel atıyor lan.
Alttan kim at?
Biz B'ye girdik.
Gir abi.
Gir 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 gir.
Ne yapalım?
Aldım birini.
İki kişi, bir kişi kaldı.
A'da kur abi kur kur A'da sinip var.
Bomba kuruldu.
Kurduk kurduk.
Yat aşağı.
3 kişi. Gladio kazandı.
Kamil Memiş affetmiyor. Durum 5-1 oldu.
Yat lan.
Hadi hemen bitiriyorum da
Bir şey diyeyim mi?
Kur ve patlat.
yemek yiyeceğim ben.
Bu öyle bitmez. Ben sana söyleyeyim bak. İkinci yarı bu sniperlar başımıza bela olur.
Abi göstermeyeceğim, pusacağım.
Kapı.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Alt tünel. Kadir.
Richie uzun da sniper var Richie.
Gel gel.
Yürü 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 yürü.
Tünel tünel Kadir koş.
Kamil bas. Kamil bas. Arkandayım. Sağından dikkat et.
Sis atayım mı? Sis atayım mı?
Görmedim, görmedim.
Richie.
Havuz, havuz Kamil havuz.
Atma atma.
Aldım beyi, aldım beyi. Gelin abi.
B oyna, B oyna. Oyun B, oyun B, oyun B.
Hayda.
Git sen B'ye oradan. Git oradan. Git oradan B'ye.
Ya adam elektrik direği geldi. Abi niye ayrı ayrı oynadınız ben anlamadım.
Asist kralı.
Neyse ASD Allah'tan kanımı yerde gomadı. A'ya kuracaklar, A'ya.
A'ya kuruyorum abi.
Kur kur kur. Sen kal gene de B'de, bizimki ölürse B'ye kurarsın.
Bomba kuruldu.
Nerede bu adam? Tünelde mi?
Yok yok B'de geliyor. Mid geliyor Sefa, oradan geliyor. Sefa adam gitti. Lan koş koş.
Önünde.
Sefa koş arkasından.
Ya tamam be ya.
Alttan geliyor Yener. Sis dedi. Kısa geldi. Sefa büyük bir onur mücadelesi veriyor ve öldürdü.
Helal.
Gladio kazandı.
Dıldırçak Sefa abi.
Ya.
<laughs> Ya.
Sefa bildiğin orada harbiden var ya adam büyük mücadele verdi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız bir şey diyeyim mi sana? Ben bu adamlar bu oyunu bizden alır dedim. İlk başta dedim bunlar efsane oynuyor. <laughs>
Ulan uzun ne bombaydı? Uzun bombaydı Richie.
Öldüm öldüm. A bomba. Şey, traktörde traktörde Sefa.
Abi traktörde mi?
Aynen.
Hı hı.
Girin uzundan.
Kanka giremiyoruz.
Giremeyiz oradan.
Orada adam var.
Kalabalık.
Giremiyor. Sniper atıyor.
Neyse aldım kısadakini.
Altta dikkat abi.
Aldım
2 kişi tam
Helal.
mid birini.
kafadan.
Gir. Gir B'ye.
Yok tünel ses verdim. Dur lan heyecanlanmayın.
B mi A mı?
B'ye giriyorum.
Fake attım lan. Geliyorum Yener, Allah kahretmesin. Var mı kimse lan, sağa sola dikkat et.
Yok boş boş boş. Burada burada. Burada kırığın altında.
Evet adam City'de. City'de beyler. Adam City'de.
3 kişi kelle avcısı.
Kur Yener, kur kur kur.
Adam City'de.
Mavi kutudayım. Tünel tut, tünel tut, tünel tut abi. Ben mavi kutudayım.
Bomba kuruldu.
Yener kırık sende, ben kapı bakıyorum. Kırık sende, tünele baksın Sefa.
Kapıdan gösterme ha.
Bir kişi kaldı.
Arkacı Sefa. LGBT'nin ona sunduğu özellikleri.
Adamın canı bir, canı bir.
Mit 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 mit.
Mit. Mit canı bir.
Tamam oğlum, DC'de konuşuyoruz. Mit demeniz yeterli.
Oğlum diğer adam da var burada biliyorsun.
Kasap.
Helal.
Gladio kazandı.
Oğlum 7-1 oldu lan.
Hadi abi.
Tamam ya, iyi gidiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız CSGO'dan sonra iyi geldi ha bu oyun.
Rakibi ezdik ama.
Biraz pamuk şekerli oldu ama.
B2. A basıyoruz. Koş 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 Sefa abi. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Yener burada, Yener.
O alt tünel var, alt tünel var, alt tünel var. Alt tünel.
Bomba yedi abi.
Gir ya, gir gir.
Aa öldürdün beni.
Kendi base'i, kendi base'i.
Yener mitte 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 Yener. Doğduğu yerde, doğduğu yerde. Mitte kendi base'i.
Kendi base'i var sağında, canı az.
Ya
Oo.
Ay.
Sefa.
Ayağına vurdum. Mid kapı. Mid kapı.
Vuramadım herifi.
O da orada.
İkisi de orada, ikisi de. Biri kendi base'ledi, biri de bu kapıdaki var işte. Geri atlamasaydı iyiydi.
Mal Sefa vursaydı bu kadar uğraşmayacak.
Doğru.
Olur olur, vuramayabilir.
Benden kaçtı. Benden kaçtı o.
Mermim bitti mermi. Sik ya bu.
ZULA kazandı.
Ya su.
Baksana adamların cana baksana abi.
OÇ mi? OÇ mi?
Oo.
Yere OÇ. Duvar. Oo, Kamil abim var ya.
Kardeşim o mi duvar diyene kadar adam vurun anasını satayım.
Bomba bölgelerini koru.
E lan hiç adam vurmadım ha. Hepsini sen vurdun abi. Bu işte bir şey.
Ben 7 tane vurdum.
Ama herkes.
Sefa bacak da öyle.
Bu üç tane nasıl yaşıyorlar abi, ben anlamadım ki ya.
Kimse bir şey vurmadı.
Abi yalnız var ya B'yi basacaklar çünkü ASD kurşun yedi.
Oo.
Uzun da sinip yedi.
Sinip sinip.
Ben kısadayım abi.
Ay sizin ben amınıza koyayım. Adamlar acayip tarıyor ortayı.
Kısa var.
Kısa geliyor beyler. Ananı sikeyim, midde öldüm.
Aldım birini de geri kaçıyorum. Yener mide bak, mide bak. Kısa gelecek.
Aa beyler B düştü, haberiniz olsun. Tünelde adam.
İki kişi.
Tamam benim vurduğumu aldı. Tünelde.
Oo, yok yok, biri cami önü, biri alt tünel.
Bir kişi kaldı.
Beni kovalıyorlar Yener.
Uzun abi.
Ne? Ne uzun lan?
Uzundan doğduğu yere sitesine döndü.
Tamam, tünel kaçacağım, dur. Benim canım 29'a.
Oğlum Richie gitme lan Richie.
Yener.
Ha.
Helal be.
Abi biz tıraş yapma be abi.
Ya Richie ya.
Sonunculuktan ikinciliğe yükseldi Richie. Kendi takımında 8 kill'le ikinci sırada.
Bomba bölgelerini koru.
Lan sonuncuyla aranda.
Ya Yener herkes bir adam fazla vurmuş amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kısa çıkıyorum gene.
Biz B'ye gidiyoruz abi. B'ye girdik.
Aldım seni.
B geliyor, B geliyor.
Ananı sikeyim be.
Yok yok deme öyle.
B'ye 3 kişi geldi. Mit mit mit. Richie mit var mit. Tünele girdi.
Mid bende. Mid bende. Mid bende.
Tünele girdi Kado.
Bir kişi kaldı.
Ne oldu amına koyayım lan? B B B B gir artık ha.
Gladio kazandı.
Adamın amını dizine indirdi.
Ulan Kado var ya beleşkil aldın ha.
Sen kim yapıyorsun?
Ulan Kadir.
Ya var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Beleşkil Kado.
Beyler herkes bir duvara yaslıyor.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
O O Ç lafı.
Kanka ben dedim oyunun ilk başında dedim maç alamayız biz herhalde. Adamlar öyle bir sniper tutuyor ki.
Kanka ama burada unuttuğum bir şey var. Ben de öyle bir groza tutuyorum ki.
Uzun iki, uzun iki, can sıfır, can bir, can sıfır diyor.
Kısa geliyor kısa kısa kısa.
Lan hangisine bakayım?
Kısa. Kısa var kısa.
Uzuna mı bakayım, kısaya mı bakayım Sefa?
Ya Sefa abi bir uzun
Kısadaki ananı sikeyim pusmuş orospu çocuğu.
var biri daha orada.
Kısaya pusmuş herif.
Hayır çıktı çıktı uzun var galiba.
İki kişi tam kafadan.
Hadi be, kafa yedim ya.
Kardeşim
Kardeşim adamlar A'da, git kurban olduğum ya.
Kardeş A'ya gelsene daha artık. Onur mücadelesi veriyorum ya.
Kısaya pusmuş biri. Kollerde kollerde.
Bomba kuruldu.
Bomba kurmaya gitti.
Ramazan kolisi mi bu? Ne kolisi amına koyayım?
işte a hadi burada uğra uzak olsun hadi.
Haydi.
Ay.
Helal be.
Hello.
Vay.
Duvar yap kanka, duvar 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 yap.
Kanka duvar duvar duvarı sik duvarı sik.
Duvarı duvar duvar duvar.
Duvarı sik bombayı çözmeden duvarı sik. Aynen aynen aynen. Oh, oh yeah.
Oo. <laughs>
Oh
Oo.
Tamam oğlum bombayı çöz lan.
yeah.
Yarısı. Çözme çözme.
Helal kardeşim helal.
<laughs> Oğlum 9-2 lan.
<laughs> Kamil abi yazmış ki Kamil'in YouTube kanalı bir de sabah. Oğlum çözmediğini an.
Şu
Ya kardeşim senin yapacağın işe sokayım, tamam mı?
Ya kardeşim senin yapacağın işe sokayım tamam mı?
Lan deme deme olsun, aldık maçı, boş ver.
Zula kazandı.
Niye çöz şey yapmadı?
Az.
Abi niye uzatıyorsun ya?
Bomba bölgelerini koru.
Ya çözeydin ya niye oğlum şey yapmadın ki?
Dalga geç.
Boş ver çöz çöz.
Boş ver diye amına. <laughs> Çözmedi abi sen daha.
Bir dahakine çöz dedim de şey yapmadı.
Gel abi. Geliyorum abi. Son el. Abi adam var orada. Silip ataya. Dur bekle orada sen Kado abi.
Kısa var.
Aa, tam kapının ağzında. Kado abi önünde ha. Dikkat et.
Kısa ve mid var. Alt tünel var.
Aman Kado abi oynama orada.
Ado mitte adam var ha.
Sen gördün Kamil abi.
Adam kendi base'inde amına koyayım. Kendi base'inde sniper var.
Çöp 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 çöp.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Öldü.
Kendi base'indeydi bu adam. Büyük ihtimal otoparka dönmüştür.
Lan A'da niye kimse yok?
Kendi doğduğu yerde destek.
La uzundan geldi zaten adam. Nereden gidecek A'ya? Haydi duvar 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 duvar
Duvar duvar duvar duvar.
Kazandı.
duvar. Oo duvar duvar.
Oh oh oh
Oh
Oo, 5 kişi
oh.
yeah.
Maçı kazandın.
birden duvar. <laughs> 5 kişi birden duvar.
Evet Richie 2-3'e girdi. 11 kill olsun, idare eder.
Aa, vay be güzel.
Abiler ben kaçıyorum, bir yemek yiyeyim.
Lan
Yemekten sonra buradayım. Arkadaşlara sesleniyorum buradan. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Her like Kadir abi.
Oo.
<laughs>
bir pandik olsun arkadaşlar.
Oo.
Utanmadan söyleyeceğim bunu çünkü Kadir böyle şeyleri çok seviyor. Yalnız adamlar da kafada çok güzel başladı. Sonradan çok pis düşüşe geçti ha.
Çünkü bizde şey var, Kamil vardı.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Tıraş yapma. Tıraş yapma orospu Sefa.
Koleksiyon kasası bakalım bu sefer ne veriyor? 20.000 XP. Ulan bu çok ihtiyacım olan şeydi var ya. Buzula ne ihtiyacım varsa geliyor onu veriyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle güzel eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoya like atmayı lütfen unutmayalım.
Her like Sefa'ya bir parmak.
Oo.